Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanımız Sayın Gökhan Ercan, önceki dönem kentimizde başkanlık yapmış çok kıymetli başkanımız Sayın Fikret Toker, çok değerli meclis üyeleri ve siz sevgili İzmitliler. Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Mobil aşevimizin bereketli sofrasında dostluk, barış ve huzur içinde buluşmanın tadını yaşıyoruz bu akşam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Siz İzmitlilerle bu güzel sofrada buluşmak bizler için çok kıymetli. İzmit Belediyesi'nin mobil aşevinde bu akşam konuk oluyorsunuz. Hatta bizler de konuk oluyoruz. Ve bu anların, bu mobil aşevimizin ve İzmit'in mimarı, İzmit'e aşkla hizmet eden ve tekrar güven sağlayan İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'i konuşmasını yapması için mikrofona davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Bu güzel kentimizin, güzel İzmit'imizin güzel insanları. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlarınız olsun inşallah. Sizlerle bu akşam da nasip oldu aşımızı, sofralarımızı paylaşmak. Allah bereketini versin. Bütün evinize huzur, hanelerinize bereket diliyorum bu Ramazan ayında. Biz göreve geldiğimizden bu yana halkımızla her daim buluşmaya çalışıyoruz. Ramazan sofralarını üç senedir kuruyoruz. Bu sene çok şükür daha da Allah da bereketini verdi, daha da arttırdık bu sofraları. Daha fazla alanda daha çok insanımıza ulaşmak nasip oldu. İlk aşevimizi kurmuştuk. Şimdi mobil aşevimiz var. Bununla birlikte Ramazan'ın başından beri sonuna kadar burada konuşlandık ve her akşam iftar yemeği burada veriyoruz. Evine geç kalan olur, ihtiyacı olan olur ya da hiçbir şey olmasa bile burada ben halkla birlikte iftar yapmak istiyorum diyen herkese bu sofralar açık. Sofralarımız, hanelerimiz hep birlikte bereketli olsun inşallah. Ve tabii uzun ömürler diliyorum hepinize. Bayrama erişmek nasip olsun. Tekrarları nasip olsun. Bu dönem, artık bu ikinci dönemimizin ilk günü, ilk akşamı. Bu akşam vesilesiyle çok da kalabalık bir e, kitleyle bir aradayız. Bu da bizi mutlu etti. İnşallah bu yeni dönemimizde daha çok hizmetlerimizi de arttıracak. Şimdi meclis çoğunluğumuzla beraber inşallah yeni dönemde var gücümüzle yine sizlerin ihtiyaçları doğrultusunda hizmetlerimize devam edeceğiz. Öncelikle bize destek veren bütün İzmitlilere gerçekten samimiyetle çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Desteğiniz çok kıymetli bizim için.
İzmit'te iki kişiden birinin oyunu aldık. Bu çok kıymetli bir destek, emanet bir görev. Bunun asla şımarıklığı içerisinde olmayacağız. Asla kibirli davranmayacağız. Bize oy versin vermesin. dört yüz bin İzmitli'nin başkanıyız. Görevimiz ve sorumluluğumuz dört yüz bin insana hizmet etmek, hiç kimseye ayırmadan, partizanlık yapmadan ve asla üstencilik yapmadan, şımarmadan yolumuza devam edeceğiz. Güç zehirlenmesi yaşamayacağız. Beş yıldır hayatımızı nasıl sıradan devam ettiriyorsak aynı şekilde yine sizlerle birlikte bu gönül sofralarında hep beraber olacağız. Allah bizlere çok çok daha iyi hizmetler yapmayı nasip etsin inşallah. Sizlerle birlikte daha güzel hizmetlerde buluşmayı nasip etsin. Tekrar hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum, hayırlı iftarlar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Sayın Belediye Başkanımıza öncelikle bu kucaklayıcı yaklaşımı ve kentimize kattığı tüm değerler için çok teşekkür ediyoruz. Yeni dönemde de kendisine olan inancımız tam olduğunu ekstradan belirtmek istiyoruz. Değerli İzmitliler, sizlerle bu güzel sofralarda buluşmak bizler için çok kıymetli. Seneye de nasip olsun, kısmet olsun diyoruz. Yine bereketli sofralarımızda sevgiyle kucaklaşarak bir arada olmak nasip olsun. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin inşallah. Seneye de daha güzel, daha aydınlık günlerde ve yine böyle bereketli sofralarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hayırlı akşamlar diliyoruz, hayırlı Ramazanlar. Afiyet olsun tekrardan.
Sağ ol canım benim. Afiyet olsun. Afiyet olsun gençler. Herkese afiyet olsun. Hayırlı iftarlar olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne haber? İyi misin? Tabii ki. Tamam, bizi de çeksene. Gülşah Hanım. Gülşah Hanım.
Başkanım hayırlı olsun başkanım.
Teşekkürler. Teşekkürler. İyi akşamlar. Sağ olun. Hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar.
Resim çekilebilir miyim?
Tabii. Tamam, tamam. Hayırlı iftarlar.
Berat çek anne.
Evet, sağ olun. Teşekkürler. Hayırlı iftarlar. Hepimize, hepimize. Hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar. Evet, evet, evet. Hadi ne güzel. Hayırlısı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz. Tamam efendim. Hayırlı iftarlar tekrar. Tekrar hayırlı iftarlarınız olsun.